Rabbimizin yolunda yürürken, Rabbimize koşmaya çalışırken, nefsimizi temizlemeye, tezkiye etmeye çalışırken, nefsimizin karanlıklarından kurtulmaya çalışıyoruz. <clears throat> Hepimiz biliyoruz. Karanlıklar aydınlanmadan karanlık yok olmaz. Karanlıkla uğraşıp onu yok etmeye çalışmak boşu boşuna yorulmaktır. Nefsin karanlıklarını, benliğini, küfrünü, şirkini, bencilliğini, kibrini, riyasını, hasedini temizlemek için yapmamız gereken şey, bunlar hepsi karanlık. Mesele ruhun nuruyla onu nurlandırmaktır. Bunun için yapmamız gereken şey nedir? Rabbimizin ismini okuyacağız, anlamaya çalışacağız, marifeti kazanmaya çalışacağız. Rabbimizi zikredeceğiz, Rabbimizi tesbih edeceğiz, hamd edip şükredeceğiz. Rabbimize secde edeceğiz. Güzelliklerimizi artıracağız ki o güzelliklerin nuru nefsimizin karanlıklarını nurlandırsın, aydınlatsın, temizlesin. Onun karanlıklarını temizlesin, tezkiye etsin. Bunun için çaba gayret sarf etmemiz lazım. Allah öyle buyurmuştu. Allah'ı zikir en büyüktür. Rabbimizi zikredeceğiz, unutmayacağız, hatırda tutacağız, huzurunda olduğumuzu unutmayacağız, huzurunda duracağız. Sohbetimizi Rabbimizle yapacağız, onu Rabbimizi ciddiye alacağız. Rabbim benden ne istiyor diyeceğiz. Her halükarda, bulunduğumuz her halde, her imtihan karşısında Rabbim benden ne istiyor? İster nimet, ister musibet olsun. Hepsi imtihan, hepsi kazanma imkanıdır. Rabbimizin bizden ne istediğini anlamaya çalışıp, onun emrettiği, sevdiği, razı olduğu gibi yapmaya çalıştığımızda, Rabbimizin nurunun güzelliği, El Esmaül Hüsna'sının nuru tecelli ediyor ki, bu nefsimizi aydınlatır, bizi karanlıklardan kurtarır. Gönlümüz aydınlanır, nefsimiz aydınlanır, sonra nefsimiz mutmain olur, İtminana erer. Rabbinden razı olur, Rabbi ondan razı olur. Onun için ey itminana ermiş nefis, sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı olmuş olarak Rabbine uruc et, miraç et, irci'i ila rabbik, Rabbine. O senin Rabbin. O Rabbim dediğin alemlerin Rabbi. Gir cennetime, gir kullarımın arasına, gir kulum dediğim, dediklerimin arasına, bana abd olanların, aşık olanların arasına gir. Gönül cennete dönmüş, tecelligah olmuş. Gönül Rahman'ın arşı olmuş. Herkes yolcudur, herkes yoldadır. Yoksa birilerinin öyle sanki Allah'a gitmek özel bir yolmuş gibi ya da özel insanların gideceği yolmuş gibi zannetmesi doğru değil. Bütün kullar yoldadır. Mesele sırat-ı müstakimi bulabilmektir. Mesele Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber yürümektir. Onların kazandığını kazanmaktır. Rabbine yürümektir. Rabbine koşmaktır. Rabbine varan yolda, sırat-ı müstakimde olanlar Rabbine varır. Rabbine dost olur, yakın olur. Rabbinin sevgisine, aşkına, muhabbetine gark olur. Nefsini aradan çeker. Karanlıklar aydınlanır. Onun gönül güneşi doğar. Bu güneşin doğması lazım. Güneş onun hakikatidir. Allah'ın ruhundan nefettiğidir. Göklerin, yerlerin, dağların taşıyamadığı emanettir. O tecelli edince karanlıklar aydınlanır. Onun gönül güneşi doğmuştur. Her zerresini aydınlatır. Allah'ın nuruyla aydınlatır. Allah'ın güzelliğiyle, el esmaul husnasıyla aydınlatır. Nurdan varlık olur. Aşktan varlık olur. Allah'ın güzelliğinden, el esmaul husnasından bir varlık olur. Abd olur, kul olur, aşık olur, maşuk olur, aşk olur. Kardeşimize selam olsun.